Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte supermarket oyunu oynuyorum. Bir marketimiz olacak ve biz de orada çalışan bir görevli olacağız. İsterseniz haydi başlayalım. Biraz sesini kısayım. Evet, bunlar bizim müşterilerimiz. Onlara istedikleri şeyleri vermemiz gerekiyor. Evet. Onun istediklerini vermemiz gerekiyor. O bir ekmek istemiş. İki tane ekmek istemiş. Buradan ekmeklerimiz neredeydi bizim? Evet, işte ekmek. Ekmek tamam. Pastayı bulalım. Bizden bir adet de pasta istemiş. Pastalarımız neredeydi bizim? Heh, evet. Pastayı da aldık. Bir adet böyle ekmek istemiş. Ondan da aldık. Biraz makarna istemiş. Makarnalarımız. Çubuk makarna istememiş. Spagetti istememiş. Çubuk makarnalarımız neredeydi bizim? İşte evet. Şimdi bir tane bir damacana su istemiş. Verelim. Biraz kek istemiş. Kek. Pop kek. Neredesin? Nerede olabilir? Galiba bulamadım. Evet, siz görebiliyorsanız bana söyleyin. Ben çünkü biraz dikkatsiz olduğum için göremiyorum. Evet, şimdi pasta. Evet, buldum. Onu da aldık. Bir adet daha ekmek istemiş. Aldım. Çocuğuna şeker istemiş. Şeker de aldık. Bir adet Fanta lazım bize. Aldık. Ve bir tane de gazoz istemiş. Gazozumuzu da verdik. Evet. Birinci müşterimiz başarıyla tamamlandı. Evet. Bütün puanları topladık. Artık müşterimiz gidebilir. Evet. Arkadaşlar, ben bunu göstermek için oynadım. Bu oyunun ikinci serisi de var. Onu da oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hoşçakalın. Bu oyunu ben çok beğendim. Bence siz de yükleyip oynayabilirsiniz. İsmi Süpermarket. Süpermarket yazarsanız Play Store'ye oradan bu oyunu yükleyebilirsiniz. Hoşçakalın.